Eski Fenerbahçeli futbolcu Serhat Akın ayaklarından vurulmuştu. Saldırıyı düzenleyenlerin kimliği belirlendi. Onlara yardım eden iki kişi gözaltına alındı. Savcılık 5 kişi hakkında daha gözaltı kararı verdi. İşte soruşturmadaki son gelişmeler efendim.
Bir adam tuttular bana, beni indirecekler.
Serhat Akın'ı vuranların kimliği belli oldu. Saldırganlara yardım ve yataklık eden iki kişi gözaltına alındı. Fenerbahçe Kulübü'nün eski futbolcularındandı Serhat Akın. Taraftar ona Kadıköy Boğası lakabını takmıştı. Fenerbahçe'nin Galatasaray mağlubiyeti sonrası dijital platformda yaptığı bir yayında bu yorumu yapmıştı.
Şimdi adam tuttular bana, beni indirecekler. Ben de diyorum ki topunuz diyorum ya. Bir fazlasını da ben koyacağım diyorum. İstediğinizi tutun diyorum.
O açıklamadan sadece günler sonra katıldığı program sonrası aracına doğru ilerlerken silahlı saldırıya uğradı. İkisi sol, biri sağ ayağına olmak üzere 3 kurşun isabet etti Akın'a. Vurulduğunu sosyal medya hesabından yaptığı bu paylaşımla duyurdu. Akın'ı vuranlar motosikletle gelmişti olay yerine. Kafalarında kask vardı. Olay sonrası sırra kadem basmışlardı. Saldırganların kimliğinin belirlendiğini İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya duyurdu. Zanlıların fotoğrafları da yayınlandı. Onlara yardım eden iki kişi de gözaltına alındı. Savcılık 5 kişi hakkında da gözaltı kararı verdi. Polis şimdi saldırganların peşinde.